Evet, geldik Aslan Burcu arkadaşlarımın aylık tarot yorumuna Kasım iki bin yirmi dört. Sevgili aslanlar için bakalım neler getiriyormuş. Evet, yükselen burcu, güneş burcu, ay burcu aslan olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da ben koydukça, yayınladıkça takip edin. Onlara da bakarsanız daha çok mesaj almış olursunuz. Ekstra mesajlar sevgili aslan arkadaşlarım. Evet, bu arada kanalımıza yeni gelenler oluyor. Öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Lütfen abone olun. <laughs> Olun der. Olun ne olur dermişim. <laughs> Lütfen abone olduysanız abone oldu butonunun yanındaki tümü yazan, en tepedeki tümü yazan, evet, o zil butonuna tıklarsanız her e, video koyduğumda bildirim alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani ne yapıyormuşuz? Kanala destek için, alma verme dengesini sağlamak için. Evet, abone olup tüm bildirim zillerini açıyoruz. Bir de like butonu, beğeni butonuna tıklamayı unutmuyoruz. Verilen hizmet karşılığında alma verme dengesini sağlamak için kanala destek oluyoruz. Evet, bir de isteyenler, gönlü zengin arkadaşlarım. Evet, her videonun altına teşekkürler butonu var. O, oradan da bağış mahiyetinde kanala destek olabilirler. Şimdiden teşekkürler. Hadi bakalım aslanlar. Evet, Aslan Burcu için. Kasım iki bin yirmi dört Aslan Burcu için. Kasım iki bin yirmi dört enerjileri Aslan Burcu'na neler getiriyor? Evet sevgili aslan arkadaşlarım. İlk kartınız. Anam nasıl başladık? Para onlusu ayol, zengin mi oluyorsunuz? Ya da zenginseniz paranıza para katıyorsunuz diyebilirim. Evet, yani maddi anlamda bir zenginlik, bir refah dönem görmekteyiz sevgili aslanlar sizin için. Bu arada sadece maddi zenginliği değil, manevi zenginliği de gösterir. Evet, manevi açıdan da iç dünyanızın açılacağı, genişleyeceği, kalbinizin, gönlünüzün genişleyeceği, Evet, olaylara, durumlara, dünyaya bakış açınızın, vizyonunuzun evet olumlu yönde genişleyip değişeceği ve zengin içerikli bir ruh haline sahip olabileceğiniz bir durum görmekteyim. Yani hem maddi hem manevi anlamda refah bir dönem, aile saadeti, aile içinde yaşanacak bir sevinç de söz konusu ya olmuş ya olabilir gibi gözükmekte. Bazılarınıza miras yoluyla bir para gelebilir. Banka ve e, cüzdanınız, banka hesaplarınız, cüzdanınız dolabilir. Evet, beklendik ya da beklenmedik kanallardan, kaynaklardan e, para girişi olabilir. E, aile içinde maddi anlamda bir sevinç olabileceği gibi e, manevi anlamda da bir ferahlama, refah bir dönemi e, görüyoruz. Burada artık bak onlu kart bir tamamlanma var artık. Kendinizi tam ve tamamlanmış hissedeceğiniz mutlu musmutlu bir e, tablo görmekteyiz burada sevgili aslan arkadaşlarım. Maşallah diyelim o halde. Evet. Maddi dünyada bir tamamlanma var. E, bolluk bereket dönemi göründü. Belki bu vakte kadar belki böyle bir süreç yaşamış da olabilirsiniz. Ama kimilerinize hala bu süreç, ya bu süreçte görüyorum ya da önünüzdeki e, gelmekte olan size doğru bir e, refah e, ve mutlu bir e, dönem göründü açıkçası. Bazılarınız için bu özel yaşamınızda e, ilişkiler konusunda bir düğün, evlilik, evlenme niyetinin ortaya çıkması e, gibi bir durumu da gösterebilir. Kimileriniz evliyseniz bir evlilik müessesesini ve hane içinde yaşanacak bir saadet, bir mutluluk dönemini gösteriyor. Yani bütün sıkıntı ve dertlerin arkada kaldığı yerine artık şükran dolu olduğunuz, oh diyeceğiniz güzel zamanların geldiğini gösteriyor. Buna işaret ediyor para onlusu. Uuu, bir de burada kılıç altılısını görüyoruz. Evet, kılıç altılısında bir hareket var, bir rota var. Şimdi biraz hikaye değişti burada. <laughs> Neden? Çünkü e, para onlusunun yanında şöyle beraber e, yorumlamam gerekirse başka bir hikaye de çıkıyor buradan. Tek olarak e, açıkladım önce bu kartı. Evet, böyle bir potansiyel var zaten yalnız. Hani zenginlik, refah dönemi potansiyeli, okey. E, hatta bu size gelecek bir bereket ya da e, bir e, refah dönemle birlikte yeni kıyılara doğru yol alacağınızı da görüyorum. Kılıçların e, aslında olumlu bir kartıdır bu. Her ne kadar e, belki de psikolojik olarak biraz belirsiz bir ruh halinde olsanız da, çünkü bu bir geçiş dönemi, geçiş döneminde böyle şeyler yaşanabilir. Evet, çünkü eskiyi bırakmakla yeniye alışmak arasındaki bir süreçtir, ara süreçtir bu. E, bir geçiş dönemine girdiğinizi de görüyorum ya da girebileceğinizi. Bu geçiş döneminde işte dediğim gibi E, zaten bulunduğunuz kıyıları terk ederek başka kıyılara doğru yol aldığınız için ay acaba iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum ya da belki de evet iyi yapıyorum ama yolumun nereye gideceğini bilmiyorum, nereye doğru gidiyorum gibi bir tedirginlik de oluyor olabilir. Kıyılar derken e, bu hakikaten e, mekan olabilir. Bir mekanı bırakıp başka bir mekana gitmek, ilişkiler açısından bir ilişkiyi bırakıp başka bir ilişkiye gir- girmek ya da bir ilişkiyi terk edip e, kendi yoluna gitmek şeklinde de olabilir. Okey? Evet, artık yeni yollar ve yeni keşifler var. Yeni kültürlere doğru yol alacağınızı da görüyoruz. Bu bir e, şehir değişikliği, <clears throat> il ilçe değişikliği, lokasyon değişikliği, ülke değişikliği de olabilir sevgili aslanlar. Evet. Ama kimileriniz için daha spesifik bir hikaye daha hissettim. Eğer bir evlilik durumu söz konusuysa bazılarınız bir evliliği terk ediyor da olabilir. Eğer o evlilik e, müessesesi evet artık tıkandıysa ve hizmet etmiyorsa size, siz de hizmet edemiyorsanız böyle bir süreci arkanızda bırakıp kendi yolunuza doğru gitmekte olduğunuz bir e, geçiş dönemi de görüyorum. <clears throat> Bazılarınız ailesini arkasında bırakarak yeni bir rota belirliyor olabilir ya da belirleyecek olabilir. Evet. Evet, aslan arkadaşlarım artık yeni bir rotaya doğru ilerleyeceğinizi e, burada görüyoruz. Merak etmeyin, e, bu kart size şunu temin ediyor. Yani gideceğin kıyılar bıraktığın kıyılardan daha huzurlu olacak. Yani aslında huzurlu dönemlere doğru aslında bir e, ilerleyiş söz konusu burada. Okey? Hani siz belki farkında olmasanız da. Bu söylediklerimi ruhsal olarak da ele alabilirsiniz. Belki de bu içsel ruhsal bir yolculuk da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Evet, bilinç yolculuğu, ruhsal yolculuk, içsel yolculuk. Ama tabii ki somut bir yolculuk ya da bir taşınma mevzusu da olabilir bazılarınız için. Kimileriniz için bir seyahat, başka kıyılar arayışı da var burada. Kimileriniz artık yeni kıyılar arayışı içine girmiş olabilir. Ya da yeni vizyonlar, yeni işler, yeni rotalar ya da yeni ilişkiler. Okey? Hmm. Yalnız dikkat edin sevgili aslanlar, e, kafanızı meşgul edebilecek çok düşünce var gibi burada ve o düşüncelerin böyle toplanmış hali Sizi uykusuz bırakabilir, e, zaman zaman huzursuz edebilir, geceleri uyuyamama gibi, e, evet yani ne diyorlar, o, o insomnia diyorlar değil mi, uykusuzluk problemi. E, bu tip şeylere dikkat edin diyebilirim. Bu da hani böyle kafanızın arkasında, hani böyle bilgisayarın arkasında bir virüs programı çalışır, sen farkında olmazsın ya. Onun gibi böyle bir sürü düşünceler, bir sürü bir sürü bir sürü e, ne yapıyor? E, yoruyor. Yoruyor, yıpratıyor kişiyi. Evet, kılıç dokuzlusu kaç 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 dediğim bir karttır sevgili e, aslan arkadaşlarım. E, sanırım bazılarınız artık nereye doğru ilerliyorsa, nasıl bir rota tutturuyorsa ya da neyden nere, nereden nereye ya da kimden nereye gidiyorlarsa bu biraz herhalde e, kendilerini üzüyor e, ya da üzecek mi desem, cekcak demek istemiyorum ama hani resimlerde görüldüğü gibi hani biraz kafanızı kurcalıyor gibi görünmüş. Belki de kafa kurcalayacak çok şey yok. Siz gereksiz yere endişe içine girerek e, kendi düşünceniz, yani kafanızın içini e, ve düşüncelerinizle kendinizi e, yorup yıpratma eğiliminde de olabilirsiniz. Böyle yapmayın işte. Yani kılıç dokuzlusu burada uyu, uyarı veriyor size. Okey? Belki de işte yeni kıyılar arayışında ya da yeni bir rotaya doğru giderken, belki yeni bir e, ya işte arkanızda başka birilerini ya da bir şeyleri bırakırken e, bu sizi biraz böyle biraz depresyonik bir durum ya da bunalımlı bir hale sokacak olabilir. Bazılarınız belki gerçekten bir ilişkiyi bırakıyor olabilir ve bu da üzücü oluyor olabilir onlar için. Kimileriniz belki de evet bir evlilik meselesini bırakıyor olabilir ya da bir ev, hane, okey, evet ve e, biraz hani üzülüyor gibi bir durum var burada. Ama e, kendi kendinizi aslında anksiyete, endişelerle e, biraz kendi kendinize bunu büyüttüğünüzü görüyoruz burada. Bu yüzden e, bunu yapmayın aslan arkadaşlarım diyebilirim. Nasıl yapmayacaksın? İşte e, her şey gelip geçici. O da geçer, bu da geçer. Yani e, artık belki de yeni kıyılara ya da yeni anlayışlara e, ya da yeni bir bakış açısına alışmak gerekiyor burada sevgili aslanlar. Buna bir kart seçebiliriz kılıç dokuzlusuna. Aa, çok güzel. İşte ben diyorum size, size gereksiz düşünceler içerisine girmeyin. Bu sizi anca ne yapar? Diplere düşürür. Ee, Onun da sonu yok. Bunalımın sonu yok. Bu yüzden kafayı takacak e, daha iyi şeyler varken kafayı olmadık şeylere takmamanız gerektiğini söylüyor kılıç dokuzlusu. Ya da arkada bıraktıklarınız artık bir sevgili midir bu, bir mekan mıdır, e, bir bölge midir, coğrafya mıdır ya da bir e, alışkanlık mıdır, hayat tarzı mıdır, her neyse. Evet, artık belki yeni bir e, kişiliğe, yeni bir kimliğe, e, yeni bir hayat tarzına uyanmanız gerekiyor da olabilir. Bazılarınız alışkanlıklarını belki bırakamadığı için kendilerini böyle bir fazla aşırı e, bir şeyleri dert etme pozisyonuna sokabilir. Ama işte gerek yok. Çünkü zafer sizin oluyor en sonunda. Değnek altılısı. Uuu. Evet, artık hani bir takım mücadelelerden geçmiş olarak resmen e, güç, gücünü ve zaferini ilan ediyor Aslan Burcu burada. Evet, değnek altılısı artık hani savaştan dönen bir şövalye var burada ve e, alkışlar içinde ve ayakta alkışlanarak e, ne yapıyor? Topluluklar içine giriyor e, ve bir kutlama oluyor. Sonuçta e, gitmekte olduğunuz kıyıların huzurlu kıyılar olacağını söylemiştik. Gerçekten de zafere doğru ilerliyorsunuz aslında. Ama şu glitch yapıyor. Şuradaki şu enerji, şu sizden kaynaklanan şu aşırı düşünce faaliyeti veya bir şeyleri olur olmadık dert etme meselesi ne yapıyor? Ee, bu zafere ulaşmanızı engelleyici bir pozisyon yaratıyor. Aslında o zafere ulaşacaksınız ama kendi kendinize olmadık şeylerle kafanızı meşgul edip aslan arkadaşlarım e, ne yapıyorsunuz? Araya parazit enerji e, üretmiş oluyorsunuz. Onu yapmayın işte. Yoksa değnek altılısı burada her nereye doğru ilerliyorsan, nereye doğru akıyorsa enerjiler ki daha huzurlu kıyılara doğru akacak demiştik. Evet, artık seni bekleyen bir zafer var, bir başarı var, bir kutlama var ve tanınacaksın diyor. Bu ün, şan, şöhret ve çevre, yakın çevresinde ya da iş çevresinde e, hatta belki daha büyük ölçekte tanınmayı da beraberinde getirir. Evet, artık hani e, birilerinin sizi onaylayacağını, tanıyacağını, evet, e, gösteriyor. Aynı zamanda bazılarınız için e, sahne performansının, hani sanatçıysanız mesela sahne performansının yaratacağı yankılar e, ya da iş alanınız her neyse bu konuda göstereceğiniz başarı, alacağınız nişaneler, ödüller söz konusu olacak.
Evet, çok başarılı, çok e, zafer benim artık diyeceğiniz bir dönem var ve güzel oldu bu zafer kartıyla bitirmemiz, bitirmeniz. Zafer sizin oluyor sevgili aslan arkadaşlarım. Yeter ki kendinizi yok yere üzmeyin durup durup. Belki de bu geçmişle alakalı kafaya çok taktığınız şeyler de olabilir. Evet, şimdi kılıç dokuzlusu niye böyle bu kart neyi anlatmaya çalışıyor diyorum. Hmm. Hmm. Kule. Evet, bu ilk etapta, <laughs> tövbe yarabbim. Evet, ilk etapta ürkütücü gibi görünse de aslında şer gibi görünen şeyin ardından gelebilecek hayrı gösterir. Burada bir Mars enerjisi olduğu kadar ilk etapta hani bir şok enerjisi, Mars enerjisi okey. E, çünkü yıkılan bir kule var burada. İşte bu aslında yapılmış e, belli bir konfor alanının yıkılması olabilir. E, belli bir düşünce tarzının, bakış açısının yıkılması. Belki de evet alışkanlıkların yıkılması. Evet, bu sizi biraz ne yapıyor? Tabii alışkanlıkları yıkmak çok zordur aslında. Bu sebeple düşüncelere gark ediyor gibi. Ama şöyle bir somut bir hikaye de alıyor gibiyim buradan. Bak şurada bir aile müessesesi var. Burada bir gidişler var. Burada bir e, de, bunalım var. Şurada bir kule çıktı. Ama sonuçta sizin için zafer çıktı. Yani hani bazılarınız eğer evliyse gerçekten, okey. Evet, bu bir mesela boşanma meselesi ya da artık hani e, bir yuvanın e, gerektiği şekilde e, kişilere hizmet edememesi ve artık eski düzenin yıkılması anlamına da gelebilir. Yani evli olsanız da olmasanız da herkes için konuşmam gerekirse bu hani alışıldık bir düzenin bırakılması. Ama siz bırakmıyorsunuz bunu da sanki bir dış etki gibi. Ee, aslında ilahiden gelen bir dış etki bu. Ne yapmanız için? Silkelenmeniz için. Yani ne şek belki de bu e, kendinizi kara kara düşüncelere boğduğunuz, kendinizi e, içine soktuğunuz bunalımların yıkımı da olabilir. Okey? Artık hani o tarz bir e, kapalı kutudan evet bir çıkış aslında bir yerde. Ve sonuçta sonunda ne kadar özgür olduğunuzu da anlayacaksınız o üstünüzdeki ağırlıkları attıktan sonra sevgili aslanlar. Çünkü bu düşünceler sizi epey yormuş ve resmen bir düş- düşünce kulesi oluşmuş gibi, işte o düşünce kulesinin, o gerekli gereksiz endişe kulesinin belki artık e, yıkılması ve e, ne olması gerekiyor? Kendi özbenliğinizle evet gerçek zaferinize koşmanız gerekiyor. Bir tane daha çekeyim bunun üstüne.
Evet, şablonlarınız e, yıkılıyor aslında. Yani kafanızdaki şablonlar, kendinizi kısıtladığınız durumlar. Okey? Yani daha geniş vizyonlara, daha geniş bir bakış açısına doğru ilerleme vakti gelmiş çünkü. Ve ilerliyorsunuz da bakın burada. Ama önce halletmeniz gereken bir şey var. O da böyle gerekli gereksiz, gerek geleceğiniz için gerek kendiniz ve yakınlarınız için duyduğunuz endişeler ya da geçmişle alakalı tortu olarak kalmış, geçmiş bir sevgili, bir aşk meselesi, belki başka şeyler, başka mevzular. Evet, artık hani bunların bunları topyekün e, değiştirecek ve sizi de özgür şekilde dönüştürecek, özgürlüğü sizi özgürlüğe götürecek bir e, etki olarak çıktı burada. Hatta böyle geleneksel bakış açılarınız varsa e, bunların dönüşmesi anlamına da gelebilir. Artık daha hani özgür ve daha e, daha az kısıtlı düşünme, daha sınırsız düşünme, daha farklı bakış açılarına, farklı fikirlere sahip olma. Evet. Kimileriniz için tabii dediğim gibi demin örnekler verdim. Başka alanlarda da olabilir. Ah, parası. Evet, çünkü bak sizi bekleyen değerli bir kapı var arkadaşlar. Değerli bir yol, değerli bir kapı, değerli bir mekan ya da bir e, ilişki. Daha istikrarlı, daha kalıcı, sürekli olabilecek, evet, bir şans, bir fırsatınız var. İşte bu şansa doğru gidiyorsunuz aslında. Gidiş bu yöne doğru ama bu şansa, bu şanslı kapıyı görebilmeniz ve bu şanslı kapının açılabilmesi için kendinizdeki işte demin anlattığım şekilde bazı kalıpların, şablonların, olmazsa olmazlarınız varsa bunların kırılması ve esnemesi gerekiyor gibi. Okey? Evet. Böylece kendinizdeki değeri, kendinizin bir değer ve kendinizin bir kısmet olduğunu görebilin. Kendi kendinize, kendi fikrinizle, aklınızla, yeteneğinizle kendi kısmetinizi yaratabilin. Hatta belki de artık o pozitif bakış açısıyla sizin elinize, önünüze bir kısmet gelecek gibi de gözüküyor burada. Evet, bu artık çok kıymetli, zengin bir dönemin açılışı var burada. Bir değer kapısı. Yeni bir iş olabilir, kalıcı olabilecek yeni bir iş ya da normal iş alanınızda ee, evet, nasıl diyeyim, e, iş alanınızda önemli bir şans ve fırsatın ortaya çıkışı ve ileride e, size getirileri olacak, evet, geleceği olan bir yolun başlangıcı bu. Okay. İlişkilerde de e, sağlam bir teklif, sürekli olabilecek bir ilişki için evet, e, sağlam bir teklifle e, bir ilişki de başlayabilir, sağlam bir ilişki. Yani şanslısınız aslında sevgili aslan arkadaşlarım. Evet, işin yani bardağın e, boş kısmını değil dolu kısmını görmeniz öneriliyor sanki bu kartlarda. Yolunuzda ilerlerken yeni kıyılara doğru, yeni anlayışlara doğru, okey? Ee, ve zafer de sizin oluyor zaten. Burada artık denecek bir şey yok. Bu kartı da açıkladık. Evet. İlişkilerde de birçok şeyin üstesinden gelmiş olarak e, mevcut ilişkiniz varsa bunu bir sonraki aşamaya geçirebileceğinizi görüyorum. Yeni bir ilişki olursa, ki olabilir, şans var ve sağlam bir şey olabilir. Fevkaladenin fevkinde bir ilişki de yakalayıp bunda da zafer kazanmanız mümkün. Evet, ola ki husumet içinde olduğunuz birileri varsa ya da e, ne bileyim böyle biraz negatif enerjiler, şurada çıktı çünkü kılıç dokuzlusunda, negatif enerjiler ya da kişiler diyebileceğimiz kişileri de alt edebileceğinizi, bu anlamda zafer kazanabileceğinizi de görüyoruz sevgili e, aslan arkadaşlarım. Haydi bakalım o halde zafere doğru diyerek bitiriyorum burada ve daha çok ekstra mesajlar almak istiyorsanız yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere bakmayı ihmal etmeyiniz sevgili aslanlar. Ne yapıyoruz? Alma verme dengesini ne olursunuz sağlamak için evet, abone olup tüm bildirim zillerini açık tutuyoruz. Like butonu, beğeni butonuna tıklamayı unutmuyoruz. Kanala destek için. Gönlü zengin arkadaşlarım ne yapabilirler? Her videonun altında teşekkürler butonu var. Oradan bağış mahiyetinde kanalımıza destek olabilirler. Evet, o halde aslanlara da sağlık, afiyet dolu bir Kasım ayı diliyoruz. Bay bay.